Herkese merhaba, ben inşaat mühendisi Avukat Emrah Çavuşoğlu. Kentsel dönüşümle ilgili bilgi almak istediğiniz internette çok sayıda video var. Farklı kişiler birbirinden bağımsız özel konulara değinmişler. Bir bütünlük yok. Bu video serisinde ise kentsel dönüşümü baştan sona ve aşama aşama anlatacağım. beş toplantı, on video ve bir saat süren bir eğitim. Belki aradığınız birçok sorunun cevabını, karşılaşabileceğiniz problemleri anlatacağım. Apartmanınızda kentsel dönüşüm için bir toplantı yapacaksanız bu video serisini toplantıdan önce komşularınıza önerebilirsiniz. Emin olun ayırdığınız bu zamana değecek. Keşke biri bize bunları zamanında anlatsaydı demek yerine iyi ki zamanında öğrenmişiz diyeceksiniz. Kentsel dönüşüme girmeden evvel başka bir konuya değinmek istiyorum. iki bin yirmi Nisan ayındayız. Evde kalalım diyoruz. Bugün için doğrusu bu. Peki ansızın evlerinize girmeyin uyarısı gelirse?
Sesimi duyan var mı? Orada kimse var mı?
İstanbul'da korkulan şiddette bir deprem olursa bunun bedeli koronavirüsten çok daha ağır olacak. Yetkililer de bunu açıkça itiraf ediyor. Peki neden depreme hazırlanamıyoruz? Tecrübelerimden edindiğim kadarıyla kentsel dönüşümde geç kalınmasının en önemli sebebi kentsel dönüşümden yaşadığımız korku. Toplantılar, anlaşmazlıklar, maddi imkansızlıklar, yarım kalan inşaatlar, kangren haline gelmiş sorunlarıyla sonunda kentsel dönüşüm mağdurları. Korkudan sonra bilgisizlik veya yanlış bilgiler geliyor. Bu korku ve bilgi kirliliği ekonomik nedenlerden daha büyük bir engel. İşte bu korkuyu profesyonel bir yaklaşımla aşabilir, kentsel dönüşüm projemizi sağlıklı bir şekilde tamamlayabiliriz. Öncelikle şunu belirtelim. Ne kadar okusak da, izlesek de, başkalarına sorsak da bu süreci sağlıklı bir şekilde yürütmek için üç meslek erbabına ihtiyacımız var. Bir avukat, bir mimar ve bir de inşaat mühendisi. Süreç boyunca olmasa da iki defa S P K lisanslı gayrimenkul değerleme uzmanı. Ezbere iş yapmayalım. Mutlaka meslek erbabına danışalım ki mağdur olmayalım. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Kentsel dönüşüm dava dosyaları genellikle bu mesleklerden bilirkişilere gönderiliyor. Bilirkişi raporlarını belirttiğim meslekler hazırlıyor. Bu dört mesleğin de hiçbirisi süreci tek başına götüremez. Çünkü her biri farklı uzmanlık alanı. Naçizane tavsiyem, bu videolarda dahil olmak üzere edindiğiniz bilgilerle tek başınıza hareket etmeyin. Çünkü kentsel dönüşüm yapılacak binaya göre hem sorular hem cevapları değişiyor. Her projede ben kendi konularımı sıfırdan çalışıp değerlendiriyorum. Bina var aşırı çürük, hiç zaman yok. Bina var aceleye gerek yok. Bina var güçlendirmeden başka çare yok.
Bina var, yüksek imar artışı var. Üstüne para bile kazanabiliriz. Bu danışmanlıkları da binada oturan birisi yapacaksa bu hizmetleri ücretsiz yapmasını beklemeyelim. Bunlar emek ve mesai gerektiren işler. Kimse bu hizmetleri ücretsiz yapmaz. Yaparsa da bir şeye benzemez. Haklısınız. Tek bir kişi için bu kadar danışmanın toplam bedeli yüksek olurdu. Ama bu danışmanlık ücretlerini tüm apartmana böldüğünüz zaman cüzi rakamlar. Mağdur olduktan sonra avukat ve yargılama masraflarından daha düşük. İsterseniz mağdur olanlara sorun. Hepsi keşke zamanında danışsaydık diyorlar. Pişmanlar. Kendi binanızda kendiniz danışman olacaksanız tavsiye etmem. Hak paylaşımlarında sonradan töhmet altında kalabilirsiniz. Tarafsız birini bulmaya özen gösterin. Türlü mecralarda kendini uzman veya danışman olarak adlandıran kişilere dikkat edin. Hele hele uzmanım diyenler bu saydığım dört meslek erbabından biri bile değilse iki kere düşünün. Kentsel dönüşümde uzmanım demek için kazanılmış bir sınav veya yetkin kurumlar tarafından verilmiş bir belge yok. Hatta siz bile kendinizi kentsel dönüşüm uzmanı veya danışmanı diye tanıtabilirsiniz. Kimse size hesap sormaz. Ama kime göre, neye göre uzman? Ben dahi inşaat mühendisliği yapmış bir avukat olmama rağmen verdiğim danışmanlıklarda yanımda bir mimar, bir de S P K lisanslı gayrimenkul değerleme uzmanı talep ediyorum. Bir de karar alma süreçlerinde her şeyi bildiğini zanneden her öneriye muhalif malikler çıkabiliyor. Kendi tanıdıklarından aldığı kulaktan dolma bilgiyle toplantıları kilitleyebiliyor. Bu insanlar toplantıda alanında uzman meslek erbabını görünce bir süre sonra pes ediyor. Normalde büyük inşaat yatırımlarında bu işleri proje yönetimi dediğimiz firmalar yapar. Çok sayıda teknik kadrosu vardır. Bir yatırımcı düşünün. Parası var, arsası var. Bir inşaat firması ile anlaştı. İşte proje yönetim firması inşaat firmasından bağımsız, sadakati yatırımcıya olan ayrı bir kontrol mekanizmasıdır. Ancak bu firmalar kadroları itibariyle bir apartmanın kentsel dönüşümü için pahalı olabilir. İşte biz burada kat malikleri olarak kendi küçük ölçekli proje yönetim grubumuzu oluşturacağız. Ben böyle bir grupla kavga etmeden, mahkemelere düşmeden birçok projeyi başarıyla tamamladım. Tabii bu danışmanlığın tarafsız olması gerekir ki bu tarafsızlığın nasıl sağlanacağı konusundaki projemi önerilen videoda belirttim. İzledikten sonra bakanlığa Twitter ve diğer sosyal medya aracılığıyla siz de tavsiye ederseniz sevinirim. Özetle bu video serisinde kentsel dönüşümde size rehberlik ederken bu dört mesleğe neden ve hangi aşamalarda ihtiyacımız olduğunu anlatacağım. Hazırsanız bir sonraki videomuzda kentsel dönüşümde inşaat mühendisinin önemini izleyebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz devamı için abone olun. Lütfen beğenin ve paylaşın ki daha fazla kişi bu bilgilere ulaşsın. Dinlediğiniz için teşekkürler.